Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Evet değerli takipçilerim, bugün yine güzel bir şal modeli ile sizlerleyim. Güzel bir şal modeli işleyeceğiz hep birlikte. Ben modelimi çıkartmadım bu sefer, hazırlamadım. Sizlerle birlikte öreceğiz inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir ve şöyle battım. Ve şuradaki boşluğun içine şöyle fıstık yapacağız. bir, iki, üç. Topladım, kapattım. bir, iki, üstüne doladım. bir, iki, üç, dört. Ben dörtlü yapıyorum ama siz istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Evet, şimdi diğer fıstık. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, doladım. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç zincir doladım. Şu kenara bakın. Fıstıkların içine bir, iki, üç, dört. Doladım, kapattım. bir, iki zincir doladım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç. Şimdi şu orta kısma bir fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört. Fıstıklı üzüm modeli.
bir, iki, üç olacak modelimiz. iki, üç, dört şal modeli olacak. Fıstıklı, üzümlü şal modeli. iki zincir, aynı yere battım. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bakın şöyle. bir, iki, üç. üç tane zincir doladım. Kenar kısmı şalın. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki doladım. bir, iki, üç, dört. Dediğim gibi fıstıkların büyüklü küçüklü olması sizin elinizde. Ee, tabii ki bir de e, ipinizin inceliği, kalınlığı önemli. iki, üç, dört topladım, kapattım. Karşı tarafa battım. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bakın şöyle. bir, iki doladım. iki, üç, dört topladım, kapattım. Şöyle bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bakın şal modelimiz böyle devam ediyor. bir, iki, üç, dört doladım. bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki doladım. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, üç doladım. bir, pardon, fıstık olacak. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bir zincir şuraya, şuradaki boşluğa iki, üç, dört. Fıstık ve sık iğneden oluşan bir model değerli takipçilerim. Bir zincir, üç, dört. Topladım, kapattım. Bakın şöyle üzüm modeli. üç, dört. bir, iki, üç, dört. Topladım. bir, iki. Doladım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Çevirdim. bir, iki, üç, dört zincir. Doladım. bir, iki, üç, dört. Fıstığımızın dörtten oluştuğunu anlamışsınızdır. Şimdi üç, dört. Evet, üç tane fıstık var burada. Yok. Tamam, üç tane oldu. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. iki, üç, dört. Topladım. üç, dört. Dördüncü üzüm tanesini diyelim yapıyoruz. Ve bu dört tane oldu mu üstündeki sık iğnesine geçeceğiz. Değerli takipçilerim. dört zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Evet, çevirdim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. iki zincir. iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şimdi değerli takipçilerim, bu üzüm modelimizin tekli modelini buraya işleyeceğiz. Burayı da sık iğne. Doladım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şöyle bakın, üzüm tanesinin arasına battık. bir, iki, üç, dört.
üç tane. bir, iki, üç. Aynı şekilde bakın iki tane, bir, iki, üç. iki tane şöyle sık iğnemiz oluştu. Gördüğünüz gibi doladım. Burayı da bir tane bu üzümün tekrar başlangıcını yapıyoruz. iki, üç, dört. bir, iki, üç. Geldik kenara. iki, üç, dört. bir, iki. Doladım. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Çevirdim. Şimdi bu modelimizin, şuradaki modelimizin ikincileri başladı. Buradaki bitiyor. Buradaki üçüncüler başlıyor yani. Evet. iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki zincir. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç. Bakın şimdi buradaki fıstığımızın üzüm tanesi diyelim. iki, üç, dört. İkinci üzüm tanesini koyuyoruz. üç, dört. Topladım, kapattım. Burada bakın bir, ikili, üç, dört. bir, iki, üç. Bakın şuradaki sık iğneye battım. Şunu bir tane daha zincir çekelim. Zincirimiz gergin olmasın. dört tane çektim. bir, iki, üç. Aynı yere bakın şöyle. Şimdi ikili, tekli sık iğne kaldı. bir, iki, üç. Şimdi bu ikili yaptığımız üzüm tanelerini burayı da işliyoruz. Aynısını. üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Karşı tarafa batıyorum. bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Bakın kenar. iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki zincir. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bakın şöyle. İlk üzüm tanesi bitti. Şimdi ikinciler başladı. Sonra bunlar bitince bir, iki, üç tane oluşacak.
Çevirdim. bir, iki, üç, dört. Aynı yere iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç. Evet, bakın şöyle üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Bakın şu ikisinin arasına bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir. Şimdi bu tarafa üçlü oldu. iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bakın bir, iki, üçlü oldu. Burada da bir, iki, üç, dört. Şöyle sık iğnesini yaptık. Bir zincir, iki, üç, dört, beş. Şuraya şöyle battık. Bakın şöyle. Bakın üzüme benzemiyor mu? Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Şöyle üstüne aldım ve hemen yanına bir, iki, üç, dört fıstık, bir zincir, bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Bir zincir, hemen yanına bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. Üçlü fıstıklar oluştu. bir, iki, üç, dört. Kenar kısmına geldik. üç, dört. Topladım. bir, iki. Aynı yere bir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir kenara çektim. Şu kenarlarına. Çevirdim. Bakın üzüm çıktı ortaya. Şimdi bir, iki, üç, dört topladım. bir, iki, bir, iki, üç, dört topladım.
bir, iki, üç, dört üstüne doladım. bir, iki, üç, dört tane fıstık, bir zincir, şu iki fıstığın arasına battım. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bir zincir, iki fıstığın arasına iki, üç, dört topladım, kapattım. üç tane fıstığımız oluştu. Şimdi bir zincir ve hemen yanına bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. üç, dört son sıramızda. iki, üç, dört. Şimdi karşı tarafa geçiyoruz. Şurayı es geçiyoruz. Şöyle bakın. Zincirimizi biraz beş tane çektim. Çoğalttım yani gergin olmasın diye. dört tane, bir arasına battık. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bir zincir arasına battım. iki, üç, dört topladım, kapattım. Bir zincir yanına hemen battım. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, üç, dört, beş zincir doladım. Hemen kenarına. Kenara bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki zincir doladım. bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört çevirdim. Şöyle bakın. bir, ikinci üzümler de çıktı meydana. Şimdi bir, iki, üç tane üzüm yapacağız. Kenarı işliyorum. bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, aynı yere bir, iki, üç, dört doladım. Şurayı bir tane fıstık. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Şimdi fıstıkların arasına sık iğne işliyoruz. Bakın. Bir tane fıstık. bir, iki, üç, dört. Şöyle battık. bir, iki, üç, dört. Yanına battık. Şimdi bu kenara başlattığımız fıstığı bir tane de ortaya başlıyoruz. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Topladık fıstığımızı. Şöyle tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Topladık, kapattık. bir, iki, üç, dört. Şöyle battık. bir, iki, üç, dört. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. Sık iğne. iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Ve hemen bir, iki, üç tane üzüm başlangıcı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane de kenar zincirini çektim. bir, iki, üç, dört topladım. iki doladım. üç, dört. Çevirdim. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört topladım. Kapattım. bir, iki doladım. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Şimdi geldik üzüm tanelerini üç, üç yapmaya. bir, iki, bir ikili olacak pardon. dört topladım, kapattım. Bir zincir. iki, üç, dört topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Yani bir, iki oldu. iki, üç, dört. Şimdi sık iğnesini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sık iğne tekli kaldı. bir, iki, üç, dört. <clears throat> Evet, buradaki üç, dört. <clears throat> Çok pardon. Bir zincir, iki, üç, dört. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. Sık iğne. Bakın, ikiledim, ikiledim. Burada da ikilenecek. bir, iki, üç, dört. Sık iğne. bir, iki, üç, dört. Üzümler üç, dört. Bir zincir. Üzümlerin arası bir zincir. Topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. Şöyle topladım, kapattım. bir, iki. Battım. dört. Topladım, kapattım. Evet değerli takipçilerim. Benim üzüm modeli. Evet değerli takipçilerim, benim şal modelim çıktı. Sizlerle birlikte ördüğümüz modelim gördüğünüz gibi üzüm modeli öyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi bakın önlü arkası aynı. Harika bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Örmek isteyen arkadaşlarım videolarımı izleyerek tabii ki örebilirler. Evet değerli takipçilerim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Evet değerli takipçilerim. Benim modelim harika bir güzel şal modeli, üzümlü şal modeli. Ee, kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz eğer e, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.